Merhaba arkadaşlar, şimdiki konumuz fonksiyon işaretçileri. C programlama dilinde tıpkı her bir değişkenin bir bellek adresi olduğu gibi her bir fonksiyonun da bir bellek adresi bulunur. Fonksiyonlar bellekte belirli alanlarda yürütülmek için depolanan küçük kod kümeleri olarak düşünülebilir. Dolayısıyla tıpkı değişkenler gibi fonksiyonlara da özel işaretçiler aracılığıyla erişilebilir. Ve bu işaretçiler aracılığıyla erişilebilir ve bu işaretçiler aracılığıyla fonksiyonları çoğaltabiliriz. Böyle bir işlemi yapabilmek için ilk önce fonksiyonun adresini elde etmeli, daha sonra kod içerisinde o fonksiyon için bir işaretçi tanımlanmalı ve bu adresi tanımlay- tanımladığımız işaretçiye kopyalamalıyız. Bu işlem sonrasında işaretçi üzerinde fonksiyon çağırmamız mümkün hale gelecektir. Fonksiyon işaretçilerine geçmeden önce ilk başta fonksiyonların adreslerine odaklanalım. Aşağıdaki programda kendisine parametre olarak gönderilen pozitif bir tam sayının faktöriyelini hesaplayan ve bulduğu sonucu döndüren bir fonksiyon tanımlanmış. Daha sonra bu fonksiyonun adresi ekrana yazdırılmıştır. Şimdi stdio kütüphanemizi include ediyoruz. Int faktöriyel hesapla integer, int main integer sayı eşittir sıfır belirledik. Faktöriyel fonksiyonun adresini yazdıralım ilk. Printf faktöriyel hesapla fonksiyonun adresi yüzde p slash n. Faktöriyel hesapla. Fonksiyonu çağırıyoruz burada. Printf faktöriyeli bulunacak sayıyı giriniz. Scanf ile bu sayıyı aldık. Integer faktöriyel faktöriyel hesapla ile sayıyı alıyoruz tekrardan. Printf ile yüzde d faktöriyel yazıyoruz. Integer faktöriyel hesapla integer sayı integer eşittir sonuç bir. If sayı küçüktür hem küçük eşittir sıfırsa sonucu döndür. Ama for integer i eşittir sayı i büyüktür i büyük eşitse bire i'yi bir bir azalt. Burada da sonuç sonuç eşittir i yap ve return sonucu yazdır. Tıpkı dizilerde olduğu gibi bir fonksiyonun ismi o fonksiyonun bellek adresine karşılık gelmektedir. Bu bilgiden yararlanarak printf faktöriyel hesapla fonksiyonunun adresi yüzde p slash n faktöriyel hesapla komutuyla faktöriyel hesapla ifadesi fonksiyonun bellek adresini yazdırırken kullanılmıştır. Evet arkadaşlar, bu dersimizde bu kadar. Bir dahaki derste görüşmek üzere.